Seen the beauty through the
Oha invade. Hadi be. Ulan çok ölü vereceğiz ha orada. Ay berbat başladı. 2 kill verdik. Safir Kristan'ı niye pingliyor? 3 kill verdik. Ne oluyor oğlum? 3 kill vererek başladık oyuna. Jayce'e karşı bakalım nasıl bir oyun olacak. Oğlum bu kadar kötü başlanırdı oyuna ya. Şu hareketlere bak ya. Böyle Jayce gibi matchup'ları hiç sevmiyorum. Menzilliler ya sürekli böyle sürekli dürtüyorlar, kapınıza atlıyorlar. Hatta minyonu falan bırakıp sürekli şey yapıyorlar. Size vurmanın peşine giriyorlar. Lan oğlum sal be artık. Hayır yenemezsin ki beni o şekilde. 3 level oldu bak. Bu level farkını hemen kapatman lazım. Ya oğlum geri itti be. Çok fazla minyonu var. Kazanıyordum orayı ya. E'yi tutturabilsem. Ne oldu? SS geliyor. Lilia bizim ormanda. Oraya yürüyorum ya. Çok güzel. Az daha gold lazım. Direkt Ninja Tabi parasını çekip Ninja Tabi ile başlayacağım. Tamam ben base'imi atıyorum ya. Hemen Ninja Tabi'yi bitirip buraya koşuyorum. Güzel. Farmda neredeyse eşitiz. Çok da önemli fark yok. Toparlamışız takım olarak. 3'e 3. Kötü başladık ama güzel toparladık. Yavaş yavaş Jayce'e karşı kazanmaya başlayacağız zaten. Adamın dürtmeleri bizi çok da yormadı. Ayağa çabuk girdiğimiz için. Şu an mesela ben daha güçlüyüm ondan. Yakalayabilirsem E'yi tutturduğum her takasta yani bilin ki ben kazanıyorum. 6 level'e oynuyorum şu an. Bu wave'de 6 olacağım büyük ihtimalle. Tamam 6 olduk, çok güzel. Bu adam buraya gelir mi lan? Yakalar mıyım? Atlayacak oraya.
Beni itecek şimdi. Sen ne yapıyorsun lan? Yürek miydin sen? <laughs> Şöyle çeksen ne güzel olur değil mi? Ama çekemiyorum işte. Damage yetmedi. İyi güzel flash'ını aldık. Güzel deneme de olmadı. Şimdiden bir ses öleceğiz diyor ya. Dönelim. Bence kesin öleceğiz. Bak deneyecek. Tamam döndük. Yo yo dönmeyeceğim dur. Ryze geliyorsa. Şimdi bu adam bence şey kolluyor. TP'si duruyor mu acaba ya? 60 base'ini bak. Acil dönmem gerekiyor. İtecek beni. Bu ne kadar kötü oynayış lan, bu ne? Oğlum sabahtan beri şekil yapıyorsun. Ben de bir şey biliyorum sandım ya. O nasıl bir oynayıştı öyle? Ben de adam itecek falan sanıyorum. İtmedi lan. Şuraya itip direkt alamet alacağım. Tamam direkt başlayacağım alamete. Jayce doğdu. Buraya gelebilir. Tamam Jayce burada. Lee Sin çok uzak ama. Umarım patlamayız ya. Tamam aldık aldık. Onu kesemeyiz ki. Nasıl keseceğiz? Çok zor. Tam da geliyormuş ha buraya. Zamanında almışız. Direkt bana koşup beni keserler mi acaba? Buraya geliyorsan girdim o zaman ben buna. Çok güzel counterladım. Ölme ha. Ben devam edemiyorum. Hiçbir şeyim yok. Öldük. Çok kötü oynadık. Niye böyle bir şey yaptım ben ya? Şunu ilk iteme bak ya. Abi şu adam ilk item şunu alarak oyun kazanacak ya. Şu kuleye düşürsem ne güzel olur biliyor musun? Ne yapıyorsun lan sen?
Oha! Sen onu nasıl düşünebildin lan öyle? Çakala bak. Oha! Oğlum nasıl ya? Flash attı. İyi, ilk kuleyi aldık. Şuradan bir barikat daha alır mıyım lan Jayce gelene kadar? Lan ne ara geldim be? Yok ya, bu adamı kesemem şu an. Kendimiz toparlayacağız bunu. Kimse yardıma gelmez bu adama. Tamamen birebir toparlayacağız. Toparlarım da zaten. Çok da zor değil. Deneyecek yine bir yerden. SS'imizi verelim. Oğlum uza lan. Tipe bak ya. Oynayışa bak ya. Adam çok seri abi. Ben bunu nasıl yeneceğim? Öne geçti bir yani. Öne geçmese zaten benim çar daha güçlü. Sadece öne geçti. Öl ne olur öl ya. Ne olur öl ya. Heh, öldü. Ultinin slow'u çok fazla olduğu için kesiyor kule. İyi güzel. Bak bu toparlamamı sağlar. Aha. Geldim. Güzel yakaladım. Bunu alır mıyım lan? Lee Sin gelse yeter ya. Abi Lee gel be. Cık, gelmiyor. Jayce gelecek. Ben bunu çaldıracağım çok yüksek ihtimalle. Evet gençler, bunu çaldırdık. Ya, aa, Jayce gelmemiş, güzel. Tamam, aldım. Hemen mid'e geleceğim. Mid'i açabiliriz. Oo, bot yarmış oğlum. Bitmiş oyun. Tamam, mid'i de yaralım. Aynı şekilde mid'i de yararız. Toptan Jayce gelecek. Ha, düşmedi bir kuleye. Lan kule düş be. Oha. Tamam, top kuleyi de alacağım. Yavaş yavaş güçleniyorum ben. Jayce'e karşı birazdan çok rahat kazanacağım. Jayce hala midde. Top kuleyi de aldık o zaman. Abi neyin nesisi bu? Bunu Lee Sin mi atıyor öyle? He, bana geliyorlar. Şeyim var. Alamet olduğu için base atarım direkt. Hızlı base atarım. Alamet var. Tamam. Şöyle başlayayım ya da. Heh. Olmadı be. Yapma. Sattı. Damage. Güzel.
<laughs> Oğlum beni kesemezsiniz öyle ya. O şekilde beni kesmeniz mümkün değil. Abi hepsi Lee Sin'de. Onlar Lee Sin'i kovalayacaklar. Akıllılık edip Lee Sin'e yardıma gitmek yerine kuleyi açsam çok daha worth. Çünkü burası TR server, adamlar onu kovalayacaklar. Bak free kule. Burada kaçan kovalanır abi. Beni arkaladılar. Oo, kötü ulti. Hey! Ne oluyor? Ne oluyor? Yok öyle bir şey. Öyle bir dava yok. Aa, uyuyacağım, uyuyacağım. Güzel vurdu. Alır mıyız lan kuleyi? Aldık. Gel. Gelsene. Niye gelemiyorsun? Ölümün dansı bitti. <laughs> Lee yerinde görev yapan, gank atmayan bot verseler direkt bindi. Doğru bu arada. <laughs> Ya birader yürü git. Şu adam ne yapıyor? Nasıl ya? Lan! Abi bu Lee Sin ne olacak? Ryze var mı ultin? Demek çıkar şuna. Çok güzel aldık. O Fear'ı atamadım ama olsun, aldık. Baba Lee Sin alkollü mü ya? Bir şey mi aldı bu çocuk? Bu ne ya? Bence Lee Sin gerçekten kör. Koklayarak falan oynaması lazım. Gençler ejder çıkıyor. Ben top lane'i iteceğim bu sırada. Adamlar üzerime çekmem gerekiyor. Bir şey olursa zaten ghost basar kaçarım diye düşünüyorum. Tamam, ben burada itmeye devam edeceğim. İlla ki bana biri gelecek.
Şu an Zoe'yim ben de sadece. Güzel kaçtım. 10 numara kaçtım ha. Adamlar bana geldi. Hiçbir şey kazanamadılar. Ejderi de aldırdım. Çok iyi. Oo, bot kule de geldi. Top kule de gelecek. Hepsi sonra topu açarız. Var ya, rotasyonu 10 numara yaptık. Çok iyi rotasyon. Mid'e girelim direkt. Mid'e topu bırak. Ne yapıyorsun lan? Orada mıyız biz? GG. Vur lan ona. Aha, güzel kill. Yaklaşamıyorlar ki bize. O ne lan? Ne oldu lan öyle? Aferin, insekledin beni. GG. Güzel kazanıyoruz ya oyunları.
Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger.